Evet, selamlar herkese. Sarkuysan hissesine bir daha bakacağız. Ta buralardan almıştık arkadaşlar hisseyi. 11 Temmuz gibi olması lazım. Aynen tam şurada ilk videomuzu çekmiştik. O günden bugüne sürekli olumlu olarak güncellemiştik. Bu videoda da olumlu olarak devam edeceğiz. Zaten şuradan itibaren koptu. Burada önemli bir noktadaydı. Burayı da aştı. Hiç durmadan o noktadan sonra hızlı ilerledi gördüğünüz üzere. Özellikle burayı açtıktan sonra. Ben en son dedim ki buradan acaba döner mi? Böyle bir yükseliş trendi çizdim. Ta 2024'ten gelen. Ancak burayı da dinlemedi. Şu an hani nereye hedefleyebiliriz? Nerede çıkış yapabiliriz? Eğer o zamandan bu zamana takip edenler veya bu hisseyi elinde bulundurup ne yapabiliriz diyenler için şu şekilde yapacağım Fibonacci'yi. Şöyle baktığımızda ilk hedefimiz 31.26 gözüküyor. Yani büyük ihtimalle buraya kadar bir durağanlık yaşamayabilir. Yani daha detaylı bir plan çizme şansımız yok şu an. Bir tek buna güvenebiliriz. Başka neyimiz var elimizde? Bir kez burada bir tekrar aşırı alım bölgesine girmiş. Belki bir tık bir geri çekilme yaşayabilir bir günlük ama 31.26 yolundan döneceğini kolay kolay düşünmüyorum. Çünkü benim görebildiğim başka bir direnç kalmadı önünde. Tabii çok kötü bir haber akışı vesaire olmazsa. İkinci olarak da hani daha üst hedefleri nerelere gidebilir? Arkadaşlar onda da şuradan William Paşa'dan bir çizgi çekiyorum. Neden? Bakın burada 1, 2, 3, 4. Bir kez burada kırmış. Daha da hiç kıramamış galiba. Bir de burada kırmış ama bunlar da minimal hani tolere edilebilir kırışlar. Yani daha buraya kadar çıkmasını bekliyoruz. Yani burada bir %45'lik bir yükseliş bekliyoruz. Buradaki %45'lik yükseliş de burada nerelere gidebilir tam tahmin edemiyorum ama makul bir şekilde 44'ü görmesi şu an olası diyebiliriz. Ama bu yolda giderken burada çok takılır, oralara gider onu bilemem. Ama çok önemli bir şey olmazsa gideceği yer bunun buradır. Yani buradan kolay kolay döneceğini zannetmiyorum. Ufak teklemeler yapabilir ama bunun gideceği yer buradır. Burada nereye gidebilir? İlk garanti demek istemiyorum. Sonuçta risk bu. 27.5'tan 31'e yaklaşık bir %15 vesaire olması lazım. Biraz yukarıdan aldım, evet.
Yaklaşık %14'lük bir prim daha cepte gibi gözüküyor. William Paşa dışında burada da zaten daha gideceği yolları var. Bunları da çizmişim. Burada da bakın daha önce fiyatların satışa oranı, yani piyasa değerinin satışa oranının daha çıkacağı yerler daha 3 katı vesaire. Yani yaklaşık 3 katı, 49'dan 127'ye 2,5 katı. Bilemiyorum. Şu an gidişat güzel. Geleceği görmek imkansız. Elimizdeki verileri, daha önce bize başarılı olmuş verileri size sunmaya çalıştım. Sarkuysan'la ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Herkese bol kazançlar diliyorum.